Daha fazla adım atmadan önce kendinize karşı acımasızca dürüst olmanızı istiyorum. Derin bir nefes alın ve genellikle zihninizin arka planına ittiğiniz o anıya ulaşın. Daha çok küçük yaşlardan itibaren salt varoluşunuzun bile birini rahatsız ettiğini hissettiniz mi? Yanlış bir şey yapmaktan veya kuralları çiğnemekten bahsetmiyorum. Bir odaya girip sanki orada bulunarak suç işlemişsiniz gibi atmosferin ağırlaştığını hissetmenin o rahatsız edici hissinden bahsediyorum. Belki de teoride sizi karşılaması ve koruması gereken insanlar tarafından saldırıya uğradığınızı, dışlandığınızı veya açıklanamaz bir soğuklukla karşılandığınızı hissettiniz. Bu soru midenizi bulandırdıysa veya boğazınıza bir yumru oturduysa, hayatınızın neden asla normal senaryoyu takip etmediğini keşfetmek üzeresiniz. Gerçek zor ama özgürleştirici. Sadece büyümüyordunuz. Çocukluk kılığına bürünmüş bir savaş alanından geçiyordunuz. Ve yaşadığın her tuhaf an, bir yetişkinden gelen o ani düşmanlık, hiçbir mantığı olmayan kıskançlık, sesini kısmaya veya seni küçük hissettirmeye yönelik sürekli girişimler, hiçbiri tesadüf değildi. Hiçbiri rastgele değildi. Yıllarca sorunun sen olduğuna inanmış olabilirsin. Çok hassas, yetersiz veya kırılgan olduğuna. Ama şimdi bu hikayeyi yeniden yazayım. Zayıf olduğun için asla saldırıya uğramadın. Ruhsal olarak tehlikeli olduğun için izlendin. Amaç, kader veya ruhsal çağrının ne olduğunu anlamandan çok önce, etrafındaki bir şey taşıdığın izi çoktan algılamıştı. Masumiyetin sadece saflık değildi, gölgelerde rahatça yaşayanları rahatsız eden çok parlak bir ışıktı. Sessizlikte bile varlığın gizli niyetleri tehdit ediyor ve insanların yüzleşmek istemediklerini ortaya çıkarıyordu. İşte bu yüzden hiçbir zaman huzurlu bir başlangıç yapma lüksüne sahip olmadın. Seçmediğin savaşlara atıldın ve hak etmediğin köşelere duygusal olarak sıkıştırıldın. Bu reddedilme değildi, korkuydu. Durgunluğun taşıdığın potansiyelden duyduğu korku. Seni erken kırmaya çalıştılar. Değersiz olduğun için değil, çok fazla değere sahip olduğun için. Kader tarafından işaretlendin ve eğer bunu şimdi duyuyorsan stratejileri başarısız olmuş demektir. Uyumsuz frekanslar, taşıdığın bu işaret bir kullanım kılavuzuyla gelmedi, dirençle geldi. Bir düşün.
Duygularını nasıl ifade edeceğini bilmeden çok önce ruhun dünyanın hissedebileceği bir dili konuşuyordu. Kelimelerin yoktu ama bir frekans yayıyordun. Sezginin nasıl sessiz bir alarm gibi çalıştığını hatırlıyor musun? Bir yere girer ve herkes gülümsese bile bir şeylerin ters gittiğini anlardın. Tatlı seslerin ardında saklı yalanları algılardın. Duyguları sanki kendi göğsünde çarpan yankılarmış gibi özümserdin. Bu hassasiyet kutlanmak yerine bazı yetişkinleri rahatsız etti. Yetenekli bir çocuk görmediler. Maskelerinin ardını görebilen birini gördüler. Ruhun uyumayı reddetti. Seçilmiş olmanın sorunu da budur. Görev bilinçten önce var olur. Ruhsal alem zihniniz ne olduğunu anlamadan çok önce enerjik imzanıza tepki verir. İşte bu yüzden size şüpheyle baktılar. Mesele ne yaptığınız değil, kim olduğunuzdu. Bazı insanlar ışığınıza çekilir, kendilerini güvende hissederler. Diğerleri kendilerini savunmasız hissederler. Yanınızda olmak onları kendi gölgeleriyle yüzleşmeye zorlar ve içgüdüsel tepkileri saldırıdır. Söylediklerim sanki biri zihninizin karanlık bir odasında ışığı yakmış gibi kalbinizin hızla çarpmasına neden oluyorsa hemen kısa bir mola verin. Kanala abone olun ve aşağıya doksan dokuz rakamını yorum olarak yazın. Ruhsal alemde doksan dokuzu tamamlanmadan hemen önceki anı düğmeye basmadan önceki son saniyeyi temsil eder. Gerisini anlamaya hazır olduğunuzun işaretidir. Gerçeğin aynası. Şimdi bunu daha derinlemesine inceleyelim çünkü şu anda iyileştirmemiz gereken belirli bir acı var. Sadık olması gereken birinin ihanetinin acısı. Hayatınızda birinin size açıklayamadığınız bir yoğunlukla baktığı anlar oldu mu? Bir akrabanız, bir öğretmeniniz, hatta yakın bir arkadaşınız. Bakışlarında sizi ürperten, kıskançlık ve korku karışımı bir şey vardı. Artık sonunda gerçeği görebiliyorsunuz. Rahatsızlıkları asla eylemlerinizle ilgili değildi. Titreşiminizle ilgiliydi. Ahlaki bir ayna görevi gördünüz. Enerjik dürüstlüğünüz, görünüşe göre yaşayan insanların kendilerini güvensiz hissetmelerine neden oldu. Seçilmiş kişi odaya girdiğinde tek kelime etmeden gerçeği beraberinde getirir ve gerçek, dostum, ortaya çıkar. Bazıları hassasiyetinizi eleştirdi çünkü bu onların duygusal soğukluğunu ortaya çıkardı. Bazıları da hayallerinden vazgeçtikleri için hayallerinizle alay etti.
Potansiyelinizin boşa harcadıkları yeteneği ortaya çıkardığı için özgüveninizi kırmaya çalıştılar. Bunu kişisel algılamayın, biliyorum canınızı acıtıyor ama ruhsal mekanizmayı anlayın. Ruhsal saldırılar genellikle insan taşıyıcılar aracılığıyla gelir. Duygusal olarak kırılgan veya ruhsal olarak kopuk insanlar cesaret kırma aracı olarak kullanılır. O rastgele zulüm, birdenbire ortaya çıkan o tartışma, o hesaplanmış soğukluk, siz kim olduğunuzu keşfetmeden önce kimliğinizi çarpıtma girişimleriydi. Sezgilerinizden şüphe etmenizi istediler. Kendinizi bir hata gibi hissetmenizi istediler. Çünkü karanlık sizi kendinizden vazgeçmeye ikna edebilseydi, göreviniz asla harekete geçemezdi. Ama her şeye rağmen içinizdeki bir şey kırılmayı reddetti. Sessiz savaş ve ilahi müdahale ve işte hayatınızın en büyüleyici paradoksuna geliyoruz. Sürekli bir hedef gibi görünürken aynı zamanda dokunulmazdınız da. Bir saniye durup hayatınızın filmini geri sarın. Bir şeyden kıl payı kurtulduğunuz anları hatırlayın. Olması gereken ama olmayan o kaza. Her şeye mal olması gereken ama sonunda çözülen o hata. Yara almadan, tek bir çizik bile almadan kurtulduğunuz o tehlikeli durum. Gitme ya da buradan dön diye fısıldayan o iç ses. Suratınıza kapanan ve ağladığınız o kapı, aylar sonra o kapının bir uçurumu sakladığını keşfetmeniz. Bu şans değildi, bu tesadüf değildi, bu müdahaleydi. Görev ne kadar değerliyse, etrafındaki güvenlik de o kadar güçlüydü. Gölgeler sizi izliyordu çünkü onların sistemleri için tehlikeliydiniz. Melekler ise sizi izliyordu çünkü daha büyük plan için değerliydiniz. Başkalarını boğacak fırtınalardan sert olduğunuz için değil, vaktinizden önce ayrılmanıza izin verilmediği için kurtuldunuz. Etrafınızda görünmez bir kalkan var. Gözlerinizin göremediğini engelleyen sessiz bir koruma. Korundun. Ve bu koruma amacının en büyük kanıtı. Karanlık seni durdurabilseydi, yıllar önce durdururdu. Burada olman, sesimi dinlemen, kaderin kazandığının kanıtı. Ruhun ocağı. Şimdi geçmişine bakış açını değiştirmemiz gerekiyor. Birçok kişi yaralarına bakıp acı görüyor. Onlara bakıp aldığın eğitimi görmeni istiyorum. Asıl soru sana neden karşı savaştıkları değil, o savaşların içinde ne inşa ettiği. Bereketli, rahat toprakta büyümedin, ateşte büyüdün. Ve ateş altını yok etmez, onu arındırır. İhanet sana ayırt etmeyi öğretti. Bugün niyetleri kilometrelerce öteden okuyorsun. Yalnızlık sana ilahi olanla bağlantı kurmayı öğretti. Değerini bilmek için dışarıdan onaya ihtiyacın yok.
Acı, empati kapasiteni genişletti. Reddedilmenin nasıl bir şey olduğunu bildiğin için birini nasıl kucaklayacağını tam olarak biliyorsun. Başkaları teoride öğrenirken sen hayatta kalarak öğrendin. Gerçeğin ağırlığını taşıyabilmen için hayal kırıklığı içinde yaratıldın. Sınırların güçlendi. Bilgeliğin keskinleşti. Şeyleri karıştırmayın. Travmaya rağmen güçlenmedin. Garip ve ilahi bir şekilde buna hazırlıklıydın. Seni ezmesi gereken baskı sonunda nelerden yapıldığını ortaya çıkardı. Kaderin farklı olduğu için farklı eğitildin. İyileşmeye gelenler önce nerede acı çektiğini bilmeli. Özgürleşmeye gelenler ise zincirlerin ağırlığını bilmeli. Ortaya çıkan kimlik öyleyse, eğer savaş sen anlamadan başladıysa ve eğitim acımasızsa tüm bunların ne anlamı var? Neye hazırlıklı olmak? Cevap sandığından daha büyük. Uyum sağlamak için çağrılmadın, bozmak için tasarlandın. Görevin döngüleri bozmak. Ailenin soyunda nesillerdir tekrarlanan kalıpları bozmak için buradasın. Acı burada biter benimle diyen sensin. Seçilmiş biri uyandığında varlığı bile bir mesaja dönüşür. Sahneye veya mikrofona ihtiyacın yok. Etkin, özgünlüğünden gelir. Vardığında atmosferi değiştiren o enerjidir. Kaosa sakinlik, karmaşaya berraklık ve umudun ne olduğunu unutmuş yerlere ışık getirme yeteneğidir. Sen görünür ve görünmez arasında bir köprüsün. Bazıları sadece yanında olmakla şifa bulacak. Bazıları ise direncini gözlemleyerek cesaret bulacak. Sorumluluk budur. Seni söndürmeye çalıştıklarında bile parlamak. Dünya kirli oyunlar oynarken dürüstlüğü korumak. Mantık başarısız olduğunda sezgilerine güvenmek. Sen ışığın karanlıktan sağ çıktığının canlı kanıtısın. Ultimatom ve onay gerçek anına geldik. Bilmiyormuş gibi davranmayı bırak. Şüphenin arkasına saklanmayı bırak. Yaşadığın her şey, her gözyaşı, her sessiz mücadele, her dışlanma anı tam da bu anı işaret ediyordu. Asla sıradan bir insan olmadın. Ve bugünden itibaren artık kendini bir kurban olarak görmene izin verilmiyor. Savaşçılığa terfi etmiş bir kurtulansın. Geçmişin bir çapa değil, haritan. Eğitimin tamamlandı. Artık kabul görmek için yalvarmıyorsun. Pozisyonunu kabulleniyorsun. Artık neden ben diye sormuyorsun. Ben bunun için yaratılmışım diyorsun. Şimdi göğsünde hisset. O eski ağırlık omuzlarından iniyor. Kesinlik hakim oluyor. Eğer bu mesaj ruhunuzun onaylanmayı bekleyen kısmına ulaştıysa şimdi mühürleyelim. Sadece zihninizde değil, gerçek dünyada da. Yorumlara gidin ve kendi hayatınız için bir kehanet olarak şunu yazın.
Daha farkına varmadan seçilmişim. İlan edin. Evren imzanızı okusun. Çünkü bugünden itibaren hiçbir şey ve hiç kimse olmak üzere olduğunuz şeyi engelleyemez.